Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kenti patlama sesiyle sarsıldı. Manhattan'ın Chelsea semtindeki 23. Caddede bir engelliler merkezi önündeki çöp konteynerine konduğu belirtilen patlayıcı düzeneğinin infilak etmesi sonucu 29 kişi yaralanırken bir kişinin durumunun ciddi olduğu açıklandı. Patlamanın ardından olay yerine giden New York Belediye Başkanı Bill de Blasio gazetecilere yaptığı açıklamada kasıtlı bir saldırı olduğunu ancak patlamanın terör bağlantılı olduğuna ilişkin bir kanıt bulunmadığını dile getirerek olay yeri inceleme sürüyor. Fakat şu an bir tehdit söz konusu olmadığını söyleyebiliriz dedi.
Be very clear. The early indications, the initial indications is this was an intentional.
Polis olayın yaşandığı bölgeyi güvenlik çemberi içine alırken terörle mücadele ekipleri de olay yerinde inceleme başlattı. Aynı gün New Jersey eyaletinde de yardım amaçlı düzenlenecek koşu öncesinde çöp tenekesinin içine yerleştirilmiş bir bomba düzeneği patlamış, patlamada ölen ya da yaralananın olmadığı bildirilmişti.